Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, elimde artan ipleri değerlendiriyorum modellerim için. Gene güzel bir sarı, çok tatlı bir sarı ipim var. Bunu da bitene kadar değişik modellerimde değerlendireceğim inşallah dostlarım. Şimdi yapacağımız modelimiz için hemen alt zemine bismillah diyerek zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim dostlarım. Emeğe saygı adına kanallara abone olmayı unutmayalım dostlarım. Bizler de sizler için emek veriyoruz. Sizler de bizler için inşallah abone olmayı unutmazsınız. Şu ucunu kesmek istedim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Alt zemini için zincirimizi çekelim. Ben lif ipiyle yapıyorum modelimi çıkartmak için ama sizler her türlü iple de örgünüzü yapabilirsiniz. Bebek kıyafetlerinde, çeyizlik yeleklerde, etol şallarda uygulayabileceğiniz bir model. Hemen iki sıradan oluşacak zaten, bir sıra fıstıklı kısmı, bir sırada trabzanlı kısmıyla modelimiz çabuk ilerleyen kolay bir model arkadaşlar. Şöyle yeterli olur mu? Birazcık daha çekelim. Çakır Zehra 6582'de Instagram hesabım. Oradan da takipte bulunursanız sevinirim dostlarım. Zincirimi çektim. Şöyle tığımızın üzerine bir defa dolayalım. 1, 2, 3, 4, 5. zincirin gözüne batarak ikili bir trabzan yapacağım. Alt zemini için arkadaşlar ben ikili trabzan yapıyorum ama tercihen sizler üçlü trabzanla da geçiş yapabilirsiniz. Bir lastik oluşturacağım bu alt kısmında. Bir sıra bu şekilde ikili trabzanla örgümün başından sonuna kadar gitmek istiyorum. Aynen bu şekilde sıramın sonuna kadar ikili trabzanla devam edeceğim arkadaşlar. Bir sıra trabzanımı yaptım arkadaşlar. Örgümün alt kısmı için sizler bir sırayla kalmayıp birkaç sıra yaparsanız örgüleriniz daha düzgün olacaktır. Ben model amaçlı bu kadar yaptım. Şimdi buradan 1, 2, 3 zincirle dönüyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Hatta bir zincir daha çekerek İlk göz değil arkadaşlar, ikinci göze batarak şu şekilde bir trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum, yanına bir tane daha trabzan yapıyorum. Ay 4 zincir çok çirkin durdu arkadaşlar. Ben buraya yine 3 zincir çekeyim. Biraz sanki kasacak gibi olduğu için düşünmüştüm ama 3 zincirimizle arkadaşlar dönüş yaptık. İlk göze değil ikinci göze şu şekilde bir trabzan yapıyoruz. Hemen yanına bir trabzan daha. Köşede döndüğümüz zinciri de sayarsak 3 tane yan yana trabzanımız oluşmuş oldu şimdi bizim bu kenarda. Ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı hiç dolamadan arkadaşlar 1, 2, 3. göze şu şekilde sık iğne ile bağlıyorum burayı. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir defa doluyorum. 1, 2, 3. göze batıp bir trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir, tığımı doluyorum. Aynı göze bir trabzan daha yapıyorum. Bir V şekli elde edeceğim arkadaşlar bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. göze batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1, 2, 3. göze batıp bir trabzan yapıyorum. Araya 1, 2 zincir doluyorum. Aynı göze bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sıramızı bu şekilde ne yapmıştık? Köşeden döndük. 3 zincirle 3 tane trabzan yaptık buraya. 3 zincir çektik. Bir sık iğne ile bağladık. 3 zincir çektik. Bir V yaptık. 3 zincir çektik. Sık iğne. 3 zincir çektik. V. Bu şekilde yapıp yapıp geldik arkadaşlar. En son şuraya geldiğimizde V'mizden sonra 3 zincirle burayı sık iğne ile bağladık. 3 zincir çektik. Bir trabzan yaptım şuraya. Şimdi şu kısmı ben yan yana ikili trabzanlarla örgümüzün kenar bantı olarak şu şekilde yapmak istiyorum. Bir tane de şuraya yapalım. Aynen bu şekilde bitireceğim. Bakın. Buradan şimdi 1, 2, 3 zincirle dönelim. Trabzanlarımızın tepesine, dibine değil hemen bir yandakine şu şekilde batarak aynı trabzanların tepesine tekrar aynı trabzan yaparak kenar bantını oluşturalım. İpim lif ipi olduğu için katı kalıyor ikide bir arkadaşlar. Evet bakın. 1, 2, 3, 4, 5 trabzan yapmıştık altta. Üstte de 1, 2, 3, 4, 5 trabzanımız oluşmuş oldu. Kenarla döndüğümüz zinciri de sayarak 5 trabzanımız oldu arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? 1, 2 zincir çekiyorum.
Tığımı doluyorum. Buraya değil arkadaşlar, ta ortadaki kısma batarak şu şekilde, pardon 2 zincir değil 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Şu ortadaki V'nin içine batarak bir fıstık yapacağım buraya. Fıstığınızı siz ince ipinizde 5-6 defa doldurun. Benim elimdeki ip lif ipi olduğu için, angora ipse eğer 6 defa doldurmanız daha güzel olacaktır arkadaşlar. Benim elimdeki lif ipi, ben burayı bakacağım şimdi kaç tane denk gelecek ona göre fıstık dolgusu yapacağım. Bir defa battım, çektim. 2 3 4 4 dolgu benim için şimdi burada yeterli. İpim çünkü kalın bir ip. Araya 1 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapacağım. 4 dolgulu. 1 2 3 3 4. İki seferde boşaltıyorum. Şöyle bir fıstık yapmamız gerekiyor. 1 2 3 zincir çekip tığımızı doluyoruz. Karşıdaki V kısmının içine geçiyoruz. Pardon, trabzan yaptım dalgınlıkla. Tığımızı doluyoruz. V'nin içine geçip 4 dolgulu bir fıstık yapacağım. 2 3 4. İki seferde kapatıyoruz. Araya 2 zincir doluyoruz. Aynı yere bir 4 dolgulu fıstık daha. 2 3 4. 1 2 3 zincir doluyorum. Sıradaki V'nin içine geçip 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Kaç yaptım onu unuttum arkadaşlar. 1 2 3 4. Kapatıyoruz fıstığımızı iki seferde. 1 2 zincir doluyorum. Aynı yere bir 4 dolgulu fıstık daha. 2 3 4. Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde belirginleşti. Sıramın sonuna kadar ben bu şekilde yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimizin ikinci sırasında bitirdik. Arkadaşlar şu aralarda üçer zincir söylemiştim ama eğer eliniz sıkıysa, kasıyorsa örgünüz dörder zincir de çekebilirsiniz. Şu araları ve şu araların zincir işlerini tamamen elinizin ayarına göre siz ayarlayın arkadaşlar. Belki eliniz sıkıysa 3 zincir az gelebilir. Trabzanlarımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Şimdi burada ilkine değil ikincisine batarak kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Ve aynen modelin ilk sırası gibi buraya kurulumunu devam edeceğim. İki sıradan oluştuğunu söylemiştim. 1 ve 2 sırada modelimizi tamamladık. Şimdi yeniden kuracağız. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şu orta göze fiyonk yapıyoruz sık iğneyle. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. İki fıstığın arasına geçip buraya bir trabzan, araya 1, 2 zincir doluyorum. Tekrar bir trabzan daha yaparak ve tekniği yapıyoruz arkadaşlar fıstığın ortasına. 1, 2, 3 zincir, ortaya batıp sık iğneyle bir fiyonk yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir doluyorum. Tekrar iki fıstığın ortasına batıyorum. Örgüme bu şekilde bakın, tekrar alt zemindeki gibi bir sıra bu kısmı gideceğim, üzerine fıstık birkaç sıra yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz böyle aman da aman fıstıklı fıstıklı pek de güzel oldu arkadaşlar. Böyle yazlık kıyafetler için çok uygun bir model. Çeyizlik yeleklerde harika duracağını düşünüyorum. Etor şal yapabilirsiniz. Bebek kıyafetlerinde kullanabilirsiniz. Bebek yelekleri için falan. Şık bir model. Arkası burası. Önü burası. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.